Sör Lemp, büyük golfçü.
Pas ver Köfte.
Pilou, durdur onu.
Bıyıklarım.
Beni nasıl geçeceksin Limpo?
Topu Köfteye paslayacağım Milady ve sonra skor yapacağım. Köfte, bana asist yap. Nişan al ama gözünü kullanma. Kedi hislerini kullanmak akıllıca.
Limpo, <laughs> bu kedi tasdikti.
Teşekkürler Köfte. Skor yapacağımı biliyordum.
Aa, Limpo, yün top burada.
Ama eğer top oradaysa Limpo nasıl skor yaptı?
Bu bir golf topu. Bu da nereden geldi?
O benim. Geri ver.
Sen ne zamandan beri golf oynuyorsun patron?
Her zaman. Golf üstün kediler için seçkin bir spordur. Kuyruk oyununun aksine.
Ama kuyruk oyunu fevkalade.
Ah, tek atışta.
Bakalım orada neler oluyor.
Winston golf oynuyor.
Ne? Ne? <laughs> Bir tane daha. Ben bir şampiyonum. Öyle değil mi sevgili patron?
<laughs>
Evet. Golf şampiyonu Winston'a yol açın. Alkışlayın lütfen. <laughs>
Ha? Winston şampiyon mu?
Sussun Buffy ezikler. Winston ve ben birinci sınıf golfçüleriz.
Hayır, sen birinci sınıf bir ukalasın.
Ne kadar iyi olduğumu kanıtlamak için bir turnuva bile düzenledim.
Bir golf turnuvası mı? Güzel, ben varım.
Bu sadece şampiyonlar için bir turnuva ve sen bir golf şampiyonu değilsin.
<laughs> Beni davet etmiyorsun çünkü kaybetmekten korkuyorsun.
Hayır, seni davet etmiyorum çünkü oynamayı bilmiyorsun.
Boş ver Limpo. Golf oynamayı öğrenince patron seni de davet edecek.
Ama oynamayı zaten biliyorum Milady. Ve bunu kanıtlayacağım. Köfte, benimle gel.
Başını derde sokma Limpo.
Patron seni davet etmedi.
Ha?
Ha. İşte bu nedenle turnuvaya horoz kedi golfçüsü Sör Lamp katılacak ve sadık asistanı Köfte Hor'la.
Köfte?
Limpo'yla bir şeyler atıştıracağım.
Patron, pist golf turnuvasına hazır.
Hakem olmayı kabul ettiğin için teşekkürler Edison. Ben daima adil oynarım.
Ben oynamaya hazırım.
Topun aya ulaşacak.
Anlaşılan herkes burada. Sinobin ve Kozmo'dan başka oyuncu görmüyorum burada.
Karşına sadece iki rakip çıkabildi.
Diğerleri senden çok korkuyor patron. <laughs>
Pekala, başlayalım.
Durun bir dakika, ben de varım.
Ve sen kimsin?
Adım Sör Lamp ve bu da Köfte Hor.
Daha önce tanışmış mıydık?
İmkansız. Bu şehirde ilk kez oynuyorum.
Demek golf şampiyonu patronu tanımıyorsun, öyle mi?
Aa, yiyeceklerim.
Yol açın. Bir şampiyonun alana ihtiyacı vardır.
Patron şimdiden ağırlığını hissettiriyor.
Gelmemiz iyi oldu Pilou. Limpo'ya göz kulak olalım ve diğerlerinin turnuva sırasında hile yapıp oyun oynamadığına emin olalım.
Başlayalım. Her biriniz ilk zorluğu aşmak için topunuzu o platformdan atmalısınız.
Önce ben başlayacağım. Atışım seçkin ve zarif olacak.
Sinobi'nin topu platforma ulaşamadı.
Benim topum roket gibi fırlayacak.
Kozmo'nun topu da platforma ulaşamadı.
Evet. Hadi patron.
Benim sıram, benim sıram. Geçilmez bir atış.
Patronun topu platforma ulaştı.
Harika patron.
Bundan iyisini yapmak zor olacak.
Aa, yiyeceklerimden biri.
Daha önce alabalık açık turnuvasında karşılaşmış olabilir miyiz?
Aa, oo.
Bir horoz kedi ancak bunun gibi mısır taneli şeyler yer.
Aa.
Sir Lamp'in topu platforma ulaştı. Patronla berabere. Sir Lamp ve patron bir sonraki mücadeleye geçiyorlar. Kozmo ve Snopin elendi.
Zaferimi sadece ertelemiş oldun Sir Lamp.
Oynamaya devam edelim patron, maç henüz bitmedi.
Ama benim yemek zamanım geldi.
İkinci mücadele topu deliğe en az atışla ulaştırmak.
Şunu görene kadar bekle Köfte.
Açılın. Bu sefer ilk ben atacağım. Mr. Skip, ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Merak etme patron.
Gözümüzü onlardan ayırmayalım. Hey, nereye gittiler?
Hı?
Hı?
Bu nasıl mümkün olur?
Burada tuhaf bir şeyler oluyor.
Çok kolay. İşi bitti.
Fatikulade bir atış. İkinci atışta içeride.
Heh, bunu geçmek imkansız bir şey.
Ben tek atışta sokacağım. Hayır, tek atışta gireceğine emindim.
Aa, çok kötü değil mi?
Blister ve Scap hile yapıyor.
Milady, herkese söylemeliyiz.
Ne kadar da talihsiz. Kısa kaldı. Sir Lamp iki vuruş yaptı bile, yani patronu geçemez. Şimdi sıra golf turnuvasının kazananını açıklamada.
Patron!
Hayır, o hile yaptı.
Bunu kim dedi?
Blister ve Scap ip kullanarak deliği hareket ettirdi.
Aa. Bu durumda patron diskalifiye oldu ve Sir Lamp'i kazananı ilan ediyorum.
Kazananın Sir Lamp olduğuna emin miyiz?
Bakalım buna Sir Lamp ne diyecek?
Özür dilerim, ben kazanamam. Çünkü ben davet edilmedim.
<laughs> Ben de yiyecekler için buradayım.
Ah.
Yanlış yaptım. Ama yine de senden iyi olduğumu kanıtladım patron.
Gerçekten mi? Öyleyse seni bir maça daha davet ediyorum. Çok zor bir maç. Sadece sen ve ben.
Hile yok.
Kılık değiştirmek yok.
Ve yiyecek yok. Ne yazık ki sonuncuyu da ben yedim.
Bu mücadele en zoru olmalı.
Her ikimiz de tek atışta deliğe sokmalıyız.
Ama top kuleyi sürterek geçmeli.
Harika. Ve her ikimiz de sopayı kuyruklarımızla tutacağız.
Harikulade bir atış, harikaydı patron.
Bakalım sen ne yapabileceksin?
Daha önce hiç kuyruğumla sopa tutmamıştım.
Lampo, o kedi tasdik kuyruk oyunu vuruşunu hatırladın mı? Nişan al ama gözünü kullanma.
Kedi hislerini kullanmak akıllıca.
Ne yapıyor o? Gözlerini kapatıp mı vuruyor yoksa?
Hı?
İyi iş Limpo.
İyi iş Limpo.
Bu çok saçma.
<laughs> Ben kedi golfü şampiyonuyum. Ama kazanmamı sağlayan senin tavsiyendi Köfte. Ve sana nasıl teşekkür edeceğimi biliyorum. Hazır mısın Köfte?
Geçen sefer şansın yaver gitti Limpo. Kaybetmeye hazır mısın?
Sen ne dersin? Ama biz bu sefer iyice golf oynuyoruz.
İyi atış da Limpo. Yiyecek golfü en sevdiğim spor.
Kanala üye ol.